Evet arkadaşlar, Tribün T V kanalına hoş geldiniz. Bugün Büyükşehir Belediye Erzurumspor Beşiktaş mücadelesini izleyip tepkilerimizi göstereceğiz. Kısa bir Trabzon off turundan sonra eve döndük. Ve döner dönmez de işimizin başındayız. Bugün Erzurumspor Beşiktaş mücadelesi. Uzun bir yoldan geldik ama bu maçı da çekeceğiz. Nasıl bir maç olur baba? Nasıl bir maç bekliyorsun? Skor tahminin nedir?
Beşiktaş, Beşiktaş'ın yenmesi lazım. Yenebilir diye düşünüyorum ama Yılmaz Vural var değil mi?
Yılmaz Vural'ın ilk maçı olacak Erzurum'da.
İşte ilk teknik direktörler her zaman ilk maçlarını kazanırlar. La ters bir sonuç da çıkabilir yani. Yılmaz Vural'dan beklenir bu iş. Ya bir de durumları nasıl Erzurum?
Düşmeye oynuyor. Çok zor durumda.
Vallahi o zaman Beşiktaş'ın işi zor. Hava durumu da orada herhalde bayağı bir soğuk var.
Yani soğuktur tabii Erzurum.
Evet, Erzurum soğuktur. Beşiktaş'ın eksiği de var herhalde.
Abubakar yok.
Oo, Beşiktaş'ın eksiği.
Cenk oynayacak bugün.
Yani Cenk oynayacak ama yine de o soğukta bir de Yılmaz Vural yani. Yılmaz Vural ilk maçını kazanır. Ben öyle, öyle düşünmüyordum.
Erzurum kazanır.
Yılmaz Vural olayını hiç kafama şey yapmamıştım ama Yılmaz Vural varsa Erzurum en kötü beraberlik ama büyük ihtimalle Erzurum kazanır. Ya bir de şey olur da ligde bir denge olayı, ayarlama olayı yapılabilir bu maçta.
Ben sanmıyorum yani Beşiktaş çok favori bu maç. Erzurumspor çünkü ligin en kötü takımlarından bir tanesi maalesef. Trabzon'dan puan almıştı ama Beşiktaş acımaz diyorum açıkçası. Çok önemli futbolcuları var yine de Abubakar olmasına rağmen.
Ama işte o, o faktörü unutma. Yeni gelen teknik direktörler o bir istatistik değil mi?
Ama o her zaman her zaman işlemez. Yani o her zaman işlemez.
Bu sefer işleyebilir.
Zor bir maç ama Beşiktaş ben kazanır diyorum açıkçası.
Ya bence Beşiktaş kazanamaz.
Skor olarak da üç bir diyorum ben.
Yani
Beşiktaş üç bir kazanır.
ben sana skor söyleyeyim mi? Ya bir bir biter ya iki bir Erzurum kazanır.
Hadi bakalım.
Önüne geç, önüne, önüne. He.
Tiba bıraktı. Kyle Larin ve gol!
Allah. Mal mal gol yiyorsunuz oğlum ya.
Beşiktaş onuncu dakikada Larin'le öne geçti.
Bu kadar boş bırakılır mı adamlar?
Ama çok güzel bir vuruş yaptı Kyle Larin.
Tamam vurdu da bak şimdi bak. Adam oradan geliyor armut gibi armut gibi oradan lak diye atıyor ya. Yemeyeceğim de bu golü de ya.
Çok güzel bir vuruş. Tam doksana gitti top.
Hayret bir şey ya.
Kalecinin yapacak hiçbir şey yok.
Düşeceksin de o zaman. Düşeceksin yani.
Kyle Larin mükemmel bir gol attı. Beşiktaş gol erken buldu.
Gol. Gol bu. Gol be! Ne oldu? Ben sana demedim mi? He? Bir bir demedim mi sana? <laughs>
Asisti yaptı.
Aptalca bir gol ya.
Ne
Leo golün
Kornerden gol gelir ha.
aptalca adam on numara gol attı ya.
Kornerden gol gelir Beşiktaş.
Bir bir ben size dedim oğlum bir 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 işte bak bir bir oldu.
Vida ne yapıyorsun Vida?
golün adı Leo Schwechlen.
Ha, bir de Ay'a gitti izliyor.
Vida arkaya Cenk Tosun karşı karşıya, Cenk dışarı.
Defa Cenk'e. Cenk Tosun ceza sahasında. Cenk top dışarı çıkıyor.
Topçu değil bu ya.
Cenk Tosun karşı karşıya pozisyon.
Yerde kaldı Cenk.
Yok la bu topçu mopçu değil ya.
Bir müdahale de yok. Out.
Oğuzhan. Raşit Ghezzal.
Oğuzhan'dan bir şey olmaz ya.
Ghezzal'dan Oğuzhan. Oğuzhan'ın şutu.
Son bir vuruş ve gol.
Gol!
Beşiktaş.
Bunun kaleye kaleci yok mu?
Oğuzhan Özyakup. yirmi altıncı dakikada Beşiktaş bir kez daha öne
Beşiktaş. Kaleci kendi kalesine attı herhalde.
Bu nedir ya?
geçiyor. Oğuzhan Özyakup
Oğuzhan Özyakup'un vuruşu kaleciye de çarptı ve ağlara gitti.
Ha.
Utku'ya koştu. Gol sonrasında Oğuzhan Özyakup
Bu paslaşma
Ya resmen
kapattığı köşede
kaleci
yuvarladı topu, gol oldu ya.
Şumski topu çıkarmadı.
Bizimkiler bazuka hatayla bazuka girmiyor ya.
Golün sevincini yaşadı Oğuzhan.
Adam aheste aheste gol attı.
Şumski elinden kaçırttı topu.
Ulan geri zekalı kaleci ya.
Cenk Ahmet topu takipte. Cenk Ahmet sert bir orta. Raşit Ghezzal atak devam ediyor. Emrah Başsan'ın şutu.
Uzaktan şut ve gol!
Gol! Çok büyük bir hata.
Oğlum bu maçta neler oluyor?
Ersin Ersin ilk yarı iki iki oldu maç.
Harika bir vuruş Emrah Başsan.
Ne lan bu?
Ersin hata yaptı. Top ağlarla buluştu.
Ersin ne yaptın Ersin?
iki iki. Emrah Başsan uzaklardan şansını
İnanılır gibi değil Ersin.
E, ama sanki top tacak şey avuta çıkmış ha.
denedi. İzliyoruz. Önce kontrol, sonrasında vuruş.
Ersin elinden
Eee.
Kaleci Ersin'den hata.
kaçırdı topu.
Top ağlarla buluştu.
İnanılır gibi değil. Çok büyük bir hata. Oo, çok büyük bir hata Ersin'den.
İki
Fena.
Emrah Başsan'ın vuruşu.
kaleciden de hatalar. Oğuzhan'ın golünde Şumski.
Ersin.
Onu ben bile tutardım ya.
Emrah'ın golünde Ersin. Skor iki iki.
Burada top çıkmamış. Yok hayır. Hiç çıkmamış. Erzurumspor ilk yarı bitmeden tekrar beraberliği yakaladı. Ersin'in çok büyük hatasıyla. Yarı sona erdi Erzurum'da iki ikilik eşitlik var.
Tekrar tekrar.
İlk yarıda dört gol izledik. Gerçekten müthiş bir maçtı. Karşılıklı ikişer golle. Evet, nasıl bir maç oluyor? İkinci yarıda ne olabilir?
Vallahi ilk, yani ilk yarıda resmen füze yağmuru gibi gol yağmuru vardı. Beklemiyordum.
Ben de beklemiyorum. İlk yarı dört gol zaten. Çok ilginç.
Ama var, ben sana bir şey diyeyim mi? Erzurum bir gol daha atarsa var ya üç iki alır maçı ha.
Alabilir. Beşiktaş çok etkili değildi ya.
Beşiktaş tam kolay gol buldu ama kolay da gol yiyor yani ha.
O kaleci Ersin'in inanılmaz hata.
Ersin harbi kova ya.
Ama çok şey goller yemedi yani. Biri ko saçma yani yanlış yedi.
Ya nasıl yanlışlıkla Ya abi nasıl kaçırıyorsun elinden topu?
Ya elinden kaçırdı topu. İşte yapmaması gereken bir hata.
Ya o yapılan, ya sen şimdi Beşiktaş'ın kalesine kadar çıkmış bir adamsın. O, o şekilde gol yiyemezsin. Kusura bakma yani.
Arada olur öyle şeyler.
Kusura olmaz öyle bir şey.
Olabilir, olabilir.
Olma, o zaman oradan oradan ileriye gidemezsin işte. O zaman oradan ileriye yok. Stop. Stop.
Arada sırada olabilir yani ona bir şey diyemeyiz.
Olmaz. Bence olmaz. Yani o bu şekilde olmaz. Yani Beşiktaş'ın kalecisiysen o topu yiyemezsin. Yok kusura bakma ya. Kusura bakma. O kadar da değil ya.
Evet, ikinci yarıda bakalım neler olacak.
İkinci yarı.
Ben ama Beşiktaş üç iki kazanır ya.
İkinci yarıyı ben sana söyleyeyim mi?
Bir gol daha atıp kazanır.
Yok bence bir başka şey beni Erzurum kazanacak.
Erzurum.
Bak görürsün. Erzurum şimdi bir katı savunma yapacaklar ha, tamam mı? Bir tane atacaklara yatacak o golün üstüne.
Kontradan atabilir.
Ya Beşiktaş bu şekilde yani ne yapmaya çalışıyorsun ki? Rakiplerin puan kaybetmiş. Sen boşu boşuna şey yapıyorsun.
Bakalım.
Raşit Ghezzal sıyrıldı rakibinden.
Ghezzal.
Ghezzal gidiyor. Dribling halinde Raşit Ghezzal.
Ghezzal. Şık hareketler Ghezzal'den.
Bir çalım daha. Raşit Ghezzal.
Ghezzal, Ghezzal. Bir vuruş ve gol!
Raşit Ghezzal.
Oo!
Mükemmel bir gol Raşit Ghezzal'den.
Fena.
İnanılmaz bir
Ulan ne
On numara gol!
gol attı.
yaptı lan o?
İnanılmaz bir gol.
On numara gol! Dakika altmış altı.
Bakın, ulan adam slalom yaptı ya.
Bu gole maske çıkarılır maske.
Bu, bu gole maske çıkarılır diyor spiker.
Rakiplerinden sıyrıldı.
Ne dedi?
Topu taşıdı.
Bu gole maske çıkarılır diyor.
Sonrasında harika bir şut çıkardı.
Maskemiz de yok ki. Maskesiziz spiker
Burada
Enfes bir gol attı
kardeş.
el, el var mı acaba?
Raşit Ghezzal.
Cenk'in eline çarptı mı? Ama pozisyonun devamında Ghezzal.
Ghezzal'ın çalımları.
Olağanüstü bir gol.
Bu ne yaptı lan?
Of! Müthiş bir gol.
Sert bir şut.
Vay anasını ya.
Harika bir gol.
Raşit Ghezzal gollerine devam ediyor.
Bu sezon ligdeki üçüncü golü
Beşiktaş tekrar öne geçti.
Ben demiştim Beşiktaş'a rahat yener ya.
Raşit Ghezzal.
Golü de köşe vuruşundan atmıştı Erzurum ha.
Emrah yaptı ortayı.
Bir orta, içeri doğru çevirdi.
Cenk Ahmet çevirdi.
Gol.
Bir kafa vuruşu kaleci şey
Kale sahası son anda. Rozier.
Girmedi lan.
Golü çıkardı Rozier.
Rozier çizgiden çıkardı.
Bu adam da fena topçu değil ha.
Enkudu. Enkudu. Osman karşıladı onu. Şimdi Gökhan Töre. Gökhan Töre sokuldu ceza sahasına.
Gökhan sıyrıldı. Gökhan karşı karşıya. Bir vuruş ve
Gökhan Töre ve
Vay anasını ya.
gol. Dört oldu.
Vay anasını ya.
Töre. seksen altıda
Dört oldu, Gökhan Töre attı.
Bugün ama bayağı kişisel beceriler var ha.
rahatlatıyor takımını Gökhan Töre. Dakika seksen altı.
Çok güzel bir gol daha.
dört iki öne geçiyor deplasmanda.
Gerçekten güzel goller izledik bugün.
Bu sezon ligdeki ikinci golü.
Ama
Necip'le başladı atak.
İşte burada N'Koudou çok iyi sarktı arkaya.
Necip'ten pas N'Koudou'ya. N'Koudou. Ondan Gökhan Töre.
Gökhan'a, Gökhan,
Gökhan'a bak neler.
Gökhan iki oyuncunun
Gökhan şık
Oha, dört kişinin
arasından geçti.
sıyrıldı ve
arasından geçmiş ya.
Sonrasında da topu köşeye gönderdi.
köşeye bıraktı.
İyi bir bitiricilik.
Beşiktaş artık maçı bitirdi.
Beşiktaş dördüncü golü Gökhan
Dördüncü golle birlikte.
İki gol de atamaz mı Erzurum?
Töre ile buluyor.
Atamaz mı?
Maç, maç bitti. Erzurum'da maç sona erdi. Beşiktaş çok zorlu bir deplasmandan üç puan aldı. dört golle aldı. dört iki kazanarak. İkinci yarıda Raşit Ghezzal ve Gökhan Töre'nin golleriyle Beşiktaş sonuca gitti. Evet baba, maçla ilgili düşüncelerin nedir?
Maçla ilgili maç güzel bir maç oldu. Beşiktaş'ı zaten maç öncesi dediğimiz gibi rahat kazanacağını bekliyorduk. Öyle demiştik herhalde.
Öyle mi demiştin?
Yani Beşiktaş da bu sonuçta şampiyonluğa gidiyordu ha.
Sanki öyle dememiştin.
Ne demiştim ki?
Erzurum kazanır demiştin yani. Ben öyle hatırlıyorum.
Yok sana. Allah Allah.
Bilmiyorum ya.
Öyle demiş miydim?
Bilmiyorum, arkadaşlar videonun başına gidip baksın.
Onu onu şey yaparsın da
Vallahi o kadarını kesemeyiz yani. Kimse kusura bakmasın.
bilmiyorum ama yani şimdi ben bence Öyle mi demiştim mesela?
Bilmiyorum artık. Ona bakalım göreceğiz.
Neyse sen orasını ayarla.
Videoda görürsün.
Tamam da yani işte Beşiktaş'ın kazanmasını bekliyorduk. Yılmaz Vural zaten takıma gaz veremez.
Yılmaz Vural gaz veremez.
Yani artık yaşlandı da oldu, kaç, altmış beş vardır.
yetmiş vardır ya.
yetmiş var mıdır?
Bence vardır.
Bana bak, o bas, o bastonu kim taşıyor?
Bir ara korona da olmuştu.
Yardımcısı mı taşıyor? Fazla göstermiyorlar onu.
Yo, bastı yok. Gayet iyi durumda yani.
Bastonu yok mu onun?
Ama Erzurum için çok zor günler artık. Herhalde bu yılda geçen yıl gibi. Yani geçen yıl aslında küme düşüp düşürülmemişti.
Evet, evet.
Bu yılda işte hatalarından ders çıkaramıyor takımlar. Yine düşüyorlar. Yani çok ilginç.
Evet yani eğer küm, kümede kalmak istiyorsan bu olayı buralara kadar getirmeyeceksin.
İki sene üst üste aynı şey. E tabii şu anda çok zor durumlar.
Yani asansör olmayacaksın yani bir Rize gibi o. Rize de aynı biliyorsun da şimdi.
Ama Erzurum da oraya doğru gidiyor artık. Asansör olmaya doğru gidiyor.
Ama eğri, eğri oturalım doğru konuşalım. Biz bunları söylediğimiz zaman insanlara batmasın bu laflar. Asansör takım olma kardeşim. Bu işin önlemini zamanında alacaksın. Ha, böyle maçları da kazanacaksın. E, kazanamıyorsan yapabileceğin bir şey yok. Ama Beşiktaş'ın kalecisi için yine bir şey söylemem lazım. Yani o öyle bir kalecilik olmaz. Yani öyle bir ben ben kabul etmiyorum.
Olabilir öyle şeyler arada yani.
Ben ben kendi adıma kabul etmiyorum böyle bir hatayı kabul etmiyorum. Çünkü niye? O hatayı yapan her zaman o hatayı yapabilir. Maç sıfır sıfır gider. Şampiyonluğa gidiyorsundur. Yanlış mı söylüyorum?
Olabilir.
doksan artı beştesin. Bir top geldi langırt diye içeri, içeri. Ondan sonra vur kafayı dizine, vur kafayı dizine. Çare var mı? Yok.
Şampiyonlar Ligi finalinde Karius, Loris Karius aynı golü yemişti. Liverpool'da oynarken. Real Madrid karşısında Gareth Bale.
Liverpool'un kalecisi mi?
O zaman onun kalecisi. Sonra Beşiktaş'a geldi işte o golü yediği için.
<laughs> Beşiktaş'ta var.
Beşiktaş böyle şeyler yaşıyor maalesef. Ama Beşiktaş artık yani şampiyon mu diyebilir miyiz yani Beşiktaş için? Şampiyon en azından diyebilir miyiz?
Bu maçtan sonra şampi, bu maçtan sonra şampi.
Bu maçı da aldı artık. Çok büyük bir avantajı var.
Bu maçtan sonra şampiyon. Beşiktaş'ı ben sana bir şey diyeyim mi?
Galatasaray da puan kaybetti artık.
Beşiktaş seviyorum. Beşiktaş yani bana sıcak geliyor.
Bana da yani açıkçası.
Bana da sıcak geliyor. Ama işte böyle büyük takımlara yakıştıramıyorum böyle şeyleri. Yani bir eğer vaktiniz varsa mesela Beşiktaş'ın başkanı, yöneticileri, teknik direktörleri böyle vakit bulduğunuz zaman gidin medyanıza talimat verin. Uğurcan'ın maç görüntülerini toplayın, izletin kalecilerinize kardeşim. Yani bu çok zor bir şey değil ki. Bir adam görevlendir, tamam mı?
Ama Ersin'e de haksızlık etmemek lazım. Bu sene iyi bir performansı var.
Ya Ersin'e haksızlık etmiyoruz ki. Ersin'in iyi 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 iyi, iyi olması için bir şey yapma, yani bir, bir şeyi geliştirme adına bir şey yapılması gerekiyorsa bir kaleci nasıl geliştirilir?
Uğurcan seviyesinde değil ama iyi bir kaleci.
Kalecilik gösterirsin ona. Uğurcan'ın görüntülerini gösterirsin. Ne yapar adam? Biraz daha kendine güveni gelir. E, şey olur da yani daha iyi olur.
Ben olsam başkana buradan selamlar iletiyorum. Teknik direktörlerini de severim. Ee, Sergen Yalçın iyi bir adamdır. Ama bu görüntüleri yaparsanız sizin karınız olur. Bu olayları yapın. E, faydalarını göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, bugün de maçın sonuna geldik. <coughs> Yarın da Fenerbahçe Gaziantep Fenerbahçe maçı, Antep maçında e, videosunu çekeceğiz büyük ihtimalle, öyle gözüküyor.
Antep, Antep'le mi oynar?
E, kanalımıza destek olmak için, bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımıza beğeni atabilir ve yorumlarda kendi yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Hepsini tek tek de okuyoruz. Yorumluyoruz kendi aramızda da bazen. E, bizi izlemeye devam edin.